Aman giderim giderim bak yolum orman. Bir yanı Seferli, bir yanı Salman diyoruz. Öksüz Mustafa sizlere bazı bir şeyler bırakacak da bu ölünce değeri gelecek herhalde zannedersem yani. Aman giderim giderim de bak yolum orman, bak yolum orman. Aman bir yanı Seferli de bir yanı Salman. Kız ben seni alacaktım da vermedi zalim anam, o zalim anam. Şu kuşlar gitmem mi gerek, ölmem mi gerek? Şu Salman'dan, Seferli'den, bu alandan, orta bölmeden geçmem mi gerek, ölmem mi gerek? Salman'dan görünür de ananın düzü. Yaktın yandırdın dalım sen bu öksüzü. Soğan düzüne çok yakında kızıl ot yazı. Bu akıştan gitmem mi gerek başkanım, ölmem mi gerek? Salman'dan görünür de alanın düzü, alanın düzü. Soğan düzüne çok yakın kızıl ot yazı, kızıl ot yazı. Niye yaktın yandırdın da sen bu öksüzü?
Kız ben seni almasam da çalmam bu sazı, kırarım bu sazı. Şu akkuşlar gitmem gerek, ölmem gerek. Şu akkuşlar gitmem gerek, ölmem gerek.